Evet, hafta sonu gerçekleşecek olan L Y S'ye katılacak ve karne alacak öğrencilerin psikolojilerine, ailelerin çocuklarına nasıl destek vermesi gerektiğini psikiyatri uzmanı Doktor Sayın İbrahim Bilgen'le konuşacağız. Ama öncesinde sohbetimize başlamadan önce hemen hatırlatmış olalım. Bu konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa eğer sağlık et t g r t haber nokta com nokta t r adresine iletebilirsiniz. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle. Ee, az önce haberimizde de izledik, sınav maratonu e, yaklaşıyor dedik. L Y S ile ilgili konuşacağız elbette ama tüm öğrenciler bugün karne alıyor. Ee, özellikle e, en çok sormak istediğimiz konu kötü karnesi olan öğrenciler e, aileleri tarafından e, nasıl tepkilerle karşılanmalı, neler söylersiniz?
İşte minimal olduğu zaman işler karışıyor. Yani e, minimaller gereklilikler ama gerekliliklere biz buradan söylemekle insanların beynine şu an böyle davranın, işte gelince şöyle yapın demek e, tamamen kişinin kişilik özellikleriyle bağlantılı.
Hı hı.
E, anne baba olmak çok zor bir iş e, ama anne baba olmayı da biz anne ve babalarımızdan öğreniyoruz. Ben sürekli bunu söylüyorum. O yüzden e, bugün eve geldiklerinde tabii ki e, kötü bir karne varsa onları aşağılamamalılar, kıyaslamamalılar. Hatta bazen çocuklardan birisi çok başarılı olabiliyor. İster istemez anne ve babanın davranışları öbür çocuğa karşı farklı olabiliyor. Bunlara biraz daha dikkatli olunmalı ama bir taraftan öbür kişi de bunu hak etmişse neden öbürü çalışmayıp da bunu hak etmemişse böyle bir şey e, diğerinin yaptığı başarıyı saklayalım veya kendimizi kısalım diye düşünmemek lazım. Tabii ki hayatın içerisinde ödül ve cezalar var. Ee, çalışmamanın bedeli de tabii ki kötü bir karne olabiliyor ama e, kesin kes çocuğun kişiliğine hakaret edici, özellikle onları zedeleyici, hele hele ergenlik döneminde olabilen bir çocuk için e, böyle bir davranışı yapıyor olmak hiç hoş olmayan, ani, gazetenin üçüncü sayfasındaki haberleri süsleyen bir olaya kesin kes maruz bırakmamak gerekiyor e, bu çocukları.
Hı hı.
O yüzden anne ve babaların bu konuda çok dikkatli olması lazım. Hele hele çocukluk dönemlerinde reddedilerek yetişmiş olan, anne ve baba ayrılıkları yaşamış olan, e, kardeş kıskançlığı olabilen çocuklarda bu tip davranışlarda ve kıyaslamalardan biraz daha uzak durmak gerekiyor.
Sonuçlar çok kötü olabilir dediğiniz gibi, e, verdiğiniz gazetelerin üçüncü sayfaları örneği gibi. E, ödülden bahsettiniz, ödül sistemine değinecek olursak karnesi iyi olan öğrencileri e, ödüllendirmek gerekir mi anneler, babalar tarafından? Ya da e, karnesini iyi getirmesi için motive etmek amacıyla yıl boyunca sana eğer karnen iyi olursa şunu şunu alacağım şeklinde vaatler iyi midir? Ne dersiniz?
E, tabii ki şunu şunu yaparsa hayat bir motivasyon. Yani kalkıp sizin e, şu anki yaptığınız bu haberi iyi sunacak olursam maaşınıza şu kadar zam yapacağım deselerdi sizin sunmuş olduğunuz haber muhakkak çok daha farklı olurdu. E, muhakkak hayatın içerisinde motivasyon var ama maddi motivasyonlarla sürekli çocuğu maddiyata alıştırıyor olmak da e, yarın bir gün e, çocuğun her şeye maddi açıdan bakmasına sebep olacağı için çok önermediğimiz bir olay psikolog ve psikiyatrlar olarak. E, ama e, hayatın içerisinde motivasyon var tabii ki.
Ama daha çok maddi ödüllerden daha fazla sözel ödüllerin yapılıyor olması çok önemli. Ee, senin önemli olan başarmış olman değil, önemli olan iyi bir karne getirmiş olman değil, bu sene bunu yapabilmek için çaba sarf etmiş olman. Biz senin çabanla gurur duyuyoruz, çaba sarf ediyor olman bu karnen bizim için çok daha önemli bir şey gibi bir cümlenin çocuk için çaba sarf etmenin gizli mesaj olarak çocuğa çaba sarf etmenin hayatın içerisinde sonuçta başarısız olsan da ileride çaba sarf etmeye devam ettiğinde başarının gelebileceğini e, çocuğa gizli mesajla vermiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Yüzeyel mesajlardan biraz daha uzak durmak lazım. Kısacası sözel ödüller e, çok daha önemli ama çocuklar sözel ödüllerden daha çok maalesef maddi ödüllere daha çok değer veriyorlar. Bu da bir gerçek.
Evet, e, karne tabii ki karnenin iyi gelmesi çok önemli ama okuldan daha önemli bir hal aldı e, sınavlar, özellikle L Y S üniversite sınavı. E, L Y S'ye çok az bir zaman kaldı. E, öğrenciler bu stresten e, kendilerini arındırmak için neler yapmalı, tavsiyeleriniz nelerdir?
İşte yani, yani tabii ki e, mümkün değil.
Tabii mümkün mü böyle bir şey? Önce onu sormak lazım galiba.
Yani bir terapist olduğum için bir taraftan da baktığımda e, yani insanın e, şu an kaç milyon insanın çok farklı şekilde sınavı yorumlayışı var. E, sınav neticesinde beklediği umutları var. E, ne kadar çok çıta yüksek tutacak olursak, ne kadar fazla işte bu sınavı kazanmalıyım muhakkak gibi mükemmelliyetçi e, iletilerde kendi kendimize bulunacak olursak, o zaman çok daha e, heyecan katsayımız artmış oluyor. E, bu yüzden e, tabii ki bunlardan uzak durabilmek mümkün mertebe çok önemli. Çalışılabilen zaten çalışıldı. E, bu dakikadan sonra artık e, çalışılmış olan her türlü şey, e, tüm ben şuna benzetiyorum, yani tüm çalışılanlar artık bir berrak su, suyun içerisindeki taşlar gibi düşünmek lazım tüm bilgileri. Eğer e, son günde kalkıp e, öğleden sonra özellikle itibaren bir panikle, hele hele o kaygıyla e, çalışmaya başladığınızda artık elinize bir çomak alıp o denizin dibindeki kumları karıştırmaya benzer. Dolayısıyla yarın bir gün size soru sorduklarında o sınava girdiğinizde hala o ku, e, su bulanıksa dipteki taşları, yani bilgileri görebilme ihtimaliniz çok daha zorlaşacaktır.
Yani son anda çalışılırsa akıl daha da mı karışır öyleyse?
Kesin kesin. Artık yani bir yıl içerisinde çalışılan çalışıldı. Sadece son bir kez göz gezdirme e, olarak bakılabilecek belki formülasyonlar farklı, bazı ezberler, ufak şeyler olabilir. Onlara bakmak gerekebilir ama onun dışında artık e, çalışılabilen çalışıldı diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, anne ve babaların e, böyle dönemlerde kaygısız olmaya çalışmak, İşte kazanmayacaksan kazanma hiç önemli değil gibi cümleler çocukları gerçekten rahatlatır. Ee, ama bazı çocuklar da öyle sorumluluk sahibidir ki baksana annem babam bu kadar para döktü, dershanelere yolladı beni, bir de kalkıp bu kadar şeyde bir ne kadar iyiler ve iyi olmaya çalışıyorlar. Ee, ben bu sınavı muhakkak onlar için kazanmalıyım gibi bir düşünceye sevk edebileceği için bu da kaygıya sebep olabilir. O yüzden her kişiliğin kendine göre kaygı düzeyi vardır.
Evet.
Ee, o yüzden e, genel bir spesifik bir şey yapmak çok zor ama son gün çalışmamalarını benim en büyük tavsiyem o yönde olacaktır. Genelde öğleden sonra özellikle.
Bu durumun tersi de olabilir mi? Çalışmazsan da çalışma, hani senin sağlığın daha önemli, özellikle psikolojik sağlığın. Nasıl olsa annem babam bunu söyledi deyip rahat da davranabilir mi öğrenciler?
Tabii şimdi biz e, yani eğitim psikolojisiyle ilgilendiğimiz için esas olarak e, ben bunu hep şöyle düşünüyorum. E, Bunu bir yumurta tutmaya benzetiyorum. Yani yumurtayı çok sıkı tutacak olursanız elinizde kırılır. Hı hı. Serbest bırakırsanız da yerde kırılır. Amaç hiçbir zaman o yumurtayı kırmamak. Çocuklarla olan iletileri vereceğiniz zaman da anne babaların e, işte çalışmazsan çalışma ne olacak demek de çocuğu aşırı rahat olmaya sevk eder. E, aşırı çalışacaksın, yapacaksın demek de çocukta strese sebep olabilir ama benim e, tecrübe olarak düşündüğümde genelde çalışmaya değer veren ailelerin çocuklarının çalışmaya daha fazla eğildiklerini görüyoruz. Hı hı. Çalışmazsan çalışma ne olacak gibi yaklaşımlarla e, çocukların daha large, daha böyle geniş kapsamlı olduklarını görüyoruz. O yüzden anne ve babanın da çalışabiliyor olması, evde bir şeyleri okuyabiliyor olması, onların önünde bir şeyleri yapabiliyor olmaları ve çalışmazsak bizim e, geleceğimizde e, ne yapabileceğimiz, çocuklarımıza ne götürebileceğimizi çocuklara ara ara söyleyebilmek ve anlatabilmek çok önemli. Yani kısacası sorumluluk sahibi olabilen çocuklar yetiştirmeliyiz. Son dakikada çalış çalışmalarla değil, esas bebeklikten itibaren çocuklara sorumluluk sahibi çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor. Bizlerin sorumluluk sahibi olduğumuzda da o çocukların da sorumluluk sahibi olabildiklerine inanmak gerekiyor. Çünkü onlar bizim bir aynamız.
Evet, e, işte tabii sınava çok az bir zaman kaldı. Son anda neler yapılmalı kendini telkin etmek açısından. Bunu birazdan konuşacağız ama e, bu bir yıllık süreci, belki daha öncelere dayanan süreci değerlendirmek açısından sormak istiyorum. Çok uzun bir süreç çocukların sınava hazırlanması. Sosyal açıdan e, çocukları nasıl etkiliyor? Bu yılları aslında nasıl değerlendirmeliler? Yani sadece ders çalışmak mı? Dersin yanında e, sosyal aktivitelere ne kadar zaman ayırmak? Ee, bununla ilgili tavsiyeleriniz neler olur?
Yani bir taraftan size sorarken düşünüyorum tabii böyle bu sorular, çünkü çok klasifiye cevaplar vermek istemediğim için.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey, e, muhakkak sadece hayat bir ders değil. Dersin yanında sosyal de olabilmesi gerekiyor. Ee, her şeyimiz sadece bir tarafla olmamalı. Ama bazen bir şeylerin hayatta öncelik olabilmesi gerekiyor. Özellikle eğer bir şeyleri, evet benim sosyal hayatım var ama şu an son bir yılım üniversite çalışmam gerekiyor, şunları biraz geriye alayım ve şimdi bunu yapmalıyım diyebilmektir önemli olan. Yani hayatın gerekli yerde doğru koltukta oturabilmektir hayatı başarılı bir şekilde bitirebilmek. Ee, yarın bir gün sınavı bittiği zamanda da eğer bu çocuk hala ders çalışmalıyım deyip herkes aşağıda arkadaşları ve yaşıtları oyun oynarken, e, farklı topluluklar içerisinde bir etkinlikler yaparken o kafasını kuma gömmüş şekilde hala bilgisayarın başında ve ders çalışmakla uğraşıyorsa o zaman bu çocukta bir problem de vardır. Yani o yüzden bir dengedir hayat ve bunu dengeli bir şekilde yapmak lazım ama muhakkak sosyal hayatında beraber olabildiği, derslerinin de olabildiği bir hayat tarzının olması gerekli. Ne zaman, ne şekilde ve nerede ne yapabileceğini bilebilen çocuklar zaten başarılı olan çocuklar olarak, hayatta başarıdan bahsediyorum.
Evet.
Eğitimsel başarıdan değil hiçbir zaman.
Peki e, siz tabii karşılaşıyorsunuzdur ama örnek vermeniz gerekirse e, bu sınav stresiyle birlikte psikolojik rahatsızlığı olup da size başvuranlar olmuştur.
Çok sayıda zaten bizim dalımız o zaten.
E, evet, ne gibi rahatsızlıklar bunlar?
En fazla gelebilen biz de zaten ben devamlı her kanalda genelde anlatmaya çalıştığım gibi son yıllarda bizim tüm meslektaşlarıma anlatmaya çalıştığım dikkat eksikliğini ben çalışırım hep. Çünkü çocukluktan itibaren olan genetik, beyinsel bir hastalık Ve bugün bu rahatsızlık yüzünden çoğu çocuğa e, beceriksiz, e, işte şımarık, tembel, e, maymun iştahlı gibi lakaplar takılarak çocuklar kendi haline bırakılıyor. Ama bunlar tamamen beyinsel bir bozukluk ve çocuğun eğitim hayatını hiç hak etmediği yerlere gelmesine sebep oluyor. En, en güzel örneği geçen hafta bana gelen bir mesajdı, paylaşmak istediğim için söylüyorum. Ee, bir televizyonda izlemiş olan bir kişi benim anlattıklarımın çocuğa uyduğunu görüp gelmişti. Ve geldikten sonrasında benim için hiç önemli değil. Ee, anne sadece şunu söyledi. Benim için de şu an üç tane sadece boşu var. Diğer hepsine full yaptı. Ama size geldiğimizde yapılan testler neticesinde elli tanesini anca çıkarıyordu. Demiştiniz ki esasında bu çocuk çok zeki ama dikkat eksikliği muhakkak tedavi olması gerekiyor.
Hı hı.
Eğer olmayacak olursa, hatta tedavi edersek bu çocuk dereceye bile oynar demiştiniz ama benim için hiç derece önemli değildi doktor bey dedi.
Hı hı.
Ee, ve şu an için baktığımda eve gelen tebrik telefonlarındaki çocuğumun suratını görmek beni en çok duygulandıran kısım dedi ki bizi de zaten en çok duygulandıran kısım o. Çünkü çocuğun kendine olan hak etmediği güvensizliğe neden olan bir rahatsızlıktır dikkat eksikliği. Eğitimsel hayat çocukların o dönemde en kendilerine var ettiği şey. Örneğin bizim şimdi iş başarımız, iş hayatımız nasıl bizi var edebiliyorsa çocukların da eğitim hayatı bir topluluk içerisinde ne yapabildiğiyle ilgili kendini kanıtlayabilmek gibi yetileri çocuklara çok çok önemli. O yüzden eğitimde bu kadar önemli bir engelin ortadan kaldırılması gerekliliğini ben hep söyledim. Bir diğer tarafta tabii ki sınav kaygısı, karın ağrısı, mide bulantısı, e, sınavı düşündüğü zaman bile elleri ayakları titreyen, e, tamamen dikkatini dağıtan, tüm bildiklerini unutan, panik yaşayan çocukların sınav kaygısı ortaya çıkıyor. Ama her sınav kaygısının altında inanın dikkat eksikliği bozukluğuna çok yüksek oranda rastlıyoruz.
Peki dikkat eksikliğini açmak gerekirse ne gibi belirtiler verir? Ebeveynler nasıl anlayabilir çocuklarında bu bozukluğun olduğunu?
Yine getirdim ben konuyu oraya daladım ama <laughs> yani, yani her zaman için dayanıklı olarak ben gör, görmüyorum ama kısaca şöyle bir şey, dikkat eksikliği gerçekten çok önemli bir şey.
Yapılan bilgilendirmek amacıyla tabii.
Sadece şunu söyleyeyim, efendim bizim bilgisayarın başında oturduğu zaman gayet iyi bir şekilde yapıyor ama nasıl veya sevdiği bir roman oturup o saatlerce yapabiliyor deniyor. Ama dikkat eksikliği olan çocuklar dersin başı sık sık kalkan, genelde hangisi değildir, hangisidir gibi işaretleyen, onlu üçü toplayıp sonucu yedi bulabilen, dersi ve sıkıcı işleri hiçbir zaman sevmeyen, çok çabuk sıkılan, e, sabırsız, e, beklemeye asla tahammülü olmayan, e, inatçı, anne babasına yer yer aşırı derece yıldırabilen, e, olabilen çocuklardır ama e, beyinde iki tane alan var. Esas problem dersle ilgili ön kısımdaki kısımdır. Buradadır problem, e, genetiksel bir rahatsızlık. Anne babalarında da bu rahatsızlığın olma ihtimali çok yüksek bence veya amca dayıda.
Hı hı.
Ama arka kısım ise e, araba sürerken dikkat kısmından bahsediyorum. Sevdiğim bir romanı okurken, bilgisayar oynarken gibi kısımda arka bölümdeki dikkattir.
Hı hı.
Bu bölümdeki dikkatte problem yok bu çocuklarda. Esas problem ön sağ frontal korteks dediğimiz beynin sağ ön kısmındadır problem.
Evet.
Ve buradaki problem de sıkıcı ders, uzun mesafeli işleri yapamaz. Sınava başlar gayet iyi, süper gider. İlk on soru on beş yirmi derken yirmide sıkılmalar başlar, basit hatalar başlar. O çocuk ilk on dakika başladığı gibi sınavın sonunu getiremez ki bu dikkat eksikliğini bilir ve çocuğun devamlı demoralize olduğu için de süreç içerisinde artık Ben yapamıyorum diye o ego, yani kişi gelişmeye başlar.
Hı hı.
Bence en büyük zarar burada. Halbuki hiç öyle bir şey yok. Anında düzeltilebilecek bir rahatsızlık ve düzeltilir düzeltilmez de çocuğun kişiliği yerine gelebiliyor. Ee, bu açıdan da kaygılar azalabiliyor. Ben yapabiliyorum şeklinde olabiliyor. Çocuğun güveni artıyor. Bence en önemlisi eğitimsel başarıdan daha çok bu rahatsızlık yüzünden çocuğun kendine olan güveninin kazanmasına gerektiğine inandığım için özellikle bu konuyu her yerde anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Tabii bilgi kapasitesi olmadığından soruları çözemeyeceğinden değil, dediğiniz gibi bu bozukluğun bilgileri gölgelemesi gibi bir durum.
Asla. Hiçbir, hiçbir insan zeka problemi olmadığı sürece, ki zeka problemi olabilen ailelere de burada e, özür dileyerek söylüyorum, onların elinde olabilen bir şey değil.
Evet, evet.
Ama onların da hayatta farklı başarıları olabilir o çocukların da. Ama eğer üniversite sınavı gibi bir başarı, mesleki bir başarı bekliyorsak, çalışabilen her insan, her insan diyorum altını çizerek, e, çalıştığı sürece başarabileceğine inanıyorum.
Hı hı.
Bunun en büyük e, e, kanıt olarak da görebildiğim, ben kendim olarak da söylüyorum, her zaman yedi zayıf altı yerine göre getirip hiçbir şey bilmeyen bir insanken, hayatımın daha sonrasında fark ettiğimde, çalıştığımda, gece gündüz çalıştığımda, bunu ben yaptım diye söylemiyorum.
Hı hı.
Burada üniversite sınavına girecek her öğrenci için söylüyorum.
Hı hı.
Ama ben her zaman doktor olmak istedim.
Tabii.
Hep beyaz gömlekti benim için, Hakkari'de bile olsa beyaz gömlekti. O yüzden bir hedefim vardı. Hedefiniz olduğu sürece her zaman başarılı olabileceklerine inanıyorum ben. Ee, o yüzden de lütfen herkes eğer bu sene kazanamazsa da seneye çalışmaya devam edecektir.
Evet, bir e, zannediyorum öğrenci bir arkadaşımızın sorusu var. Hemen onu e, iletelim. Süremiz çünkü daralmış durumda.
Hı hı.
Mesut Karaçam, e, yarın benim için uzun zamandan beri hazırlandığım sınav var. Yıllardır bu sınava hazırlanıyorum. Ailem özel kurslar dahil başarılı olmam için elimden geleni yaptı. Ama açıkça ben çok yoruldum. Ya sınavda başarılı olamazsam kaygısı hem kendimi hem de bana güvenenlerin güvenlerini boşa çıkaracağım kaygısı beni çok strese sokuyor. Bunu bir türlü aşamıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Uzmanlar heyecanlanmayın, strese girmeyin diyor ama bu söylendiği kadar basit bir şey değil demiş. <laughs> Ne söylersiniz arkadaşımıza?
Çok güzel demiş. Ellerine sağlık Mesut.
Evet.
Yani şöyle bir şey, benim demin söylediğimi söylüyor zaten. Bunun bir düğmesi yok ki bassanız önünüzdeki düğme gibi basalım ve bu heyecan yok olsun.
Tabii.
Böyle bir şey yok. Zaten kognisyon dediğimiz o bilişi gayet güzel şekilde açıklıyor. Nedir o? Bir, eğer ben bu sınavı kazanamayacak olursam annem babama karşı rezil olurum. Onların tüm verdiği yemekleri e, kötü duruma getirmiş olurum.
Boşa çıkarım.
O zaman onların gözünde e, ne duruma düşerim gibi kendi kafasında bir imajı var. Ve bunu bir türlü silemediği için bir kaygı e, yaşıyor.
Hı hı.
Ama hiç önemli değil. Anne babası on yıl sonra ve yirmi yıl sonra Allah uzun ömür versin onlara da. Ama onun sonuçta bir yere gelmiş olması çok önemli. otuz yılını geçirebileceği sevdiği bir mesleği düşünmesini istiyorum ben herkesin.
Evet.
Sadece sınavı kazanmak, bir, bir şehirde okumak, anne babadan kurtulup bir özgürlüğe gidebilmek gibi imajlardan daha çok otuz yıl boyunca sevdiği bir işte başarılı olabilmek demektir. O yüzden sevdiği mesleği gerekirse bir yıl kazanmaz ama öbür yıl, öbür yıl ama sevdiği mesleği iki yıl sonra geçsin, altı yıl kaybetsin.
Hı hı.
Yaşı kırk olduğunda geçmiş baksın şöyle bir, sevdiği bir noktadaysa altı yılı kaybetmişse ne olur?
Tabii.
Hiçbir önemi yok.
Tabii ki. Bir gelecek söz konusu.
Evet, ama kırk yılını kaybetmesin, elli yılını kaybetmesin.
Dolayısıyla bu stres aslında değer. Tabii.
Her gün işe giderken Of diyerek gitmesin, sevdiği işi yapabilsinler diye ben bunu söylüyorum. Çünkü seven bir işini severek yapan bir insanın hayati ve iş başarısı çok yüksektir. Ama otuz yıl lazım olan şey o.
Evet, Sayın Bilgen, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve sayın seyirciler, sohbetimizi burada noktalıyoruz. Saat başında gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.